Herkese günaydın, hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün transfer haberleriyle karşınızdayız. Yine dolu dolu bir gündem var, onu söyleyelim. İki önemli isim var aslında Trabzonspor'un transfer gündeminde. Bunları genişleterek sizinle paylaşacağım. İlkinden Kenan Karaman'dan bahsedelim. Teknik direktör Abdullah Avcı, bildiğiniz gibi ben de haberini yapmıştım geçtiğimiz hafta içerisinde. Hatta bir on günü geçti. Ee, Kenan Karaman, Umut Maraş ve Enis Destan'ı kadrosunda görmek istediğini teknik ekip olarak yönetim kuruluna iste, iletmişti. Yönetim kurulu da teknik ekibin bu talebini olumlu karşılamış ve bu transferin transferlerin gerçekleşebilir olduğunu kanaatine varmıştı. Bu doğrultuda yapılan hamleler şu an itibariyle biraz daha hız kazanmış durumda. İlk olarak teknik direktör Abdullah Avcı bizzat kendisi Kenan Karaman'ı arayıp seni Trabzonspor'da görmek istiyorum, sana ihtiyacımız var ve Trabzonspor'un hücum hattında bir çeşitlilik yok. Buraya geldiğinde ciddi anlamda forma şansı bulursun ve gelişimin daha da artar dedi. Kenan Karaman ise hem İtalya hem de Almanya, onun yanı sıra e, Türkiye Süper Lig'de özellikle İstanbul takımlarından Beşiktaş, Galatasaray olmak üzere transfer tekliflerini aldığını, aldığını şu anda değerlendirme aşamasında olduğu yanıtını Abdullah Avcı'ya iletti. Ama Abdullah Avcı oyuncuya bu noktadaki ısrarını e, vurguladı ve şu an itibariyle görüşmeler biraz daha farklı boyuta taşınmış durumda. Çünkü bildiğiniz gibi Kenan Karaman'ın Fortuna Düsseldorf takımıyla sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor ve sezon sonunda sözleşmesi sona ereceği için istediği takımla görüşme hakkına sahip ve bu görüştüğü takımlardan bir tanesi de şu an itibariyle Trabzonspor. Abdullah Avcı'nın yaptığı bu görüşmeden sonra Trabzonspor Yönetim Kurulu da hemen ikinci hamleyi gerçekleştirdi ve oyuncunun menajeriyle temasa geçti Trabzonspor Yönetim Kurulu. Oyuncunun menajerine şu teklifi yaptı. Beklentiniz nedir? Maddi beklentiniz nedir? Sözleşme süresi noktasındaki beklentiniz nedir? Ve şu anda size ilgilenen takımlar varsa bunların e, size ilettiği en yüksek rakam nedir diye bir talepte bulundu e, oyuncunun menajerinden. Oyuncunun menajeri de Trabzonspor Kulübü'ne bu e, beklentileriyle ilgili olarak bir yanıt verdi. Şu an itibariyle rakamsal olarak e, çok uçuk bir beklentisi yok Kenan Karaman'ın. Henüz kesin rakamı öğrenemedim ama birkaç gün içerisinde sanırım o rakamı da öğrenebilirim. Sadece e, rakamsal olarak çok uçuk beklentilerin olmadığını öğrendik ama buradaki kilit nokta Kenan Karaman'la çok sayıda takımın ilgileniyor olması. E, kısa süre içerisinde Kenan Karaman'ın transfer süreciyle alakalı olarak kararını vermesi bekleniyor. Çünkü e, teknik direktör Abdullah Avcı'nın düşüncesi şu şekilde: oyuncular kararını versin, bir sezon sonu gelmeden en azından kilit noktalara düşündüğümüz transfer hamlelerini yapalım. Onun dışında harcama limitleri ve ekonomik duruma bağlı olarak kadro derinliğini oluşturmak için transferler yaparız. Kadro derinliğini oluşturma transferleri şöyle olacak. Yani Süper Lig'de forma giyen veya Avrupa'da e, farklı takımlarda forma giyen çok belki e, Üst düzey performans olmasa da forma şansı verildiğinde bu görevi yapabilen isimler de kadroya katılacak. Yani nokta transferlerin dışında kadro derinliği oluşturması için önemli isimlerin de kadroya katılması bekleniyor. Bunu ifade edelim. Bir de olayın farklı bir boyutu var. Abdullah Avcı diğer e, teknik adamlardan farklı olarak transfer sürecinde bizzat aktif olarak rol alıyor. Nasıl aktif olarak rol, rol alıyor derseniz, e, direkt olarak oyuncularla genelde ilk iletişimi sağlayan kişi Abdullah Avcı'nın kendisi oluyor. Oyuncularla e, direkt olarak konuşuyor, taleplerini, beklentilerini e, söylüyor. Oyuncuların e, karşı görüşlerini alıyor. Buna göre yönetim kuruluyla fikir alışverişinde bulunuyor ve transfer sürecini yöneten isim olarak ön plana çıkıyor Abdullah Avcı. Daha önce teknik adamlar bu süreci şu şekilde yönetiyordu. E, yönetim kuruluna bir liste sunuyordu. İşte scout ekibi ve kendinden oluşturduğu listeyi yönetim kuruluna sunuyordu. Bizim şu bölgelerde ihtiyacımız var. İşte size örnek olarak veriyorum. Sağ bek mevkisi için dört kişilik, dört kişilik oyuncu listesi. Bu dört kişiden birinci sıradan başlayarak e, beklentilerimizi karşılarsanız seviniriz. Olmazsa bu dört transfer verilen listedeki dört oyuncu olmasa yeni bir havuz oluşturuluyordu. Ama bu kez öyle değil. Bu kez Abdullah Avcı bizzat görüşmelerde kendisi aktif olarak rol alıyor. Oyuncuları ikna etmeye çalışıyor ve süreci yöneten isim konumunda. Hemen ikinci e, gündemimizin ikinci oyuncusuna geçecek olursak. Sol, Soualiho Meite. Arkadaşlar aslında e, bu isim çok yabancı olmaması gerekiyor size. Çünkü daha önce de Trabzonspor'la ismi anılmıştı ama Trabzonspor'la ismi anılmadan önce daha dikkat çekici nokta e, teknik direktör Abdullah Avcı Beşiktaş'ta görev yaparken Fransız oyuncuyu kadrosunda görmeyi çok istemişti. Neden süreç bu şekilde gelişiyor derseniz, e, Sabaly örneğini vereceğim, verecek olursam size, sırf Sabali'de de yine Abdullah Avcı Beşiktaş'a oyuncuyu kadrosuna katmaya çalışmış. Transfer gerçekleşmemiş ama şu an itibariyle yine Trabzonspor'un transfer gündeminde olan bir oyuncu. İşte e, Meite de yine Trabzonspor'un gündemine bu şekilde girmiş bir oyuncu. Şu anda Milan'da kiralık olarak forma giyiyor. Aslında kulübünden e, sezon başında Torino'dan beş yüz bin avroluk bir kiralama bedeliyle Milan'a gitti e, Meite ve e, Torino kulübüyle iki bin yirmi üç yılına kadar sözleşmesi bulunuyor ama Milan'la kiralık sözleşmesi sezon sonunda sona erecek. Galatasaray'la, özellikle bu sezon için söylüyorum, Galatasaray'la ismi çok fazla anılıyor. Hatta Transfermarkt verilerine göre transferinin Galatasaray'a gerçekleşme ihtimali yüzde kırk dokuz olarak da dikkat çekiyor. Bu sezon Milan'da azımsanmayacak sayıda maça çıktı. otuz iki maça çıkıp bir gol iki asistlik performans sergiledi. Aslında burada sergilediği bir gol iki asistlik performanstan ziyade şuna vurgu yapmakta fayda var.
Oyuncu ön libero, yani altı numarayı diye de tabir ettiğimiz yerde oynuyor. Aynı zamanda sekiz ve on numaralı pozisyonlarda da oynuyor. Esas orijinal mevkisi ise sekiz numara mevkisi, yani merkez orta saha diye tabir ettiğimiz mevkide oynuyor. yirmi yedi yaşındaki oyuncu fil dişi asıllı, Fransız vatandaşı. Dediğim gibi Galatasaray bu transferle ilgileniyor. Milan'da çok fazla süre aldığı için onu hem İtalya Ligi'nden hem de Fransa Ligi'nden takip eden oyuncular var, e, takımlar var. Dolayısıyla çok kolay bir transfer hamlesi gibi gözükmese de Trabzonspor Meite için bir hamle yapacak. Şimdi Meite ile aynı noktada görev yapan Salih Uçan var. Bildiğiniz gibi Salih Uçan'ı da Trabzonspor kadrosuna katmak istiyor ama Salih Uçan hala bir karar aşamasına girmedi. Onun kararsızlık süreci e, Trabzonspor'u şu anda farklı arayışlara itmiş gibi gözüküyor ve bu farklı arayışlardaki kilit noktalardan bir tanesi de Meite. Trabzonspor Meite'yi nasıl kadrosuna katmaya çalışacak derseniz tabii ki sırf, e, tıpkı Milan'ın yaptığı gibi bir e, kiralık olarak oyuncuyu kadrosuna katmaya çalışacak ilk etapta. Ama kiralık sözleşmesindeki rakam yüksek gelirse bu sefer e, satın alma opsiyonu veya bonservisiyle alma gibi bir hamle yapacak Trabzonspor. Ama çok ucuz bir oyuncu değil. beş milyon avro bir transfer bedeli var şu an itibariyle. Hatta kariyerinde bu rakamın e, on üç milyon on beş milyon seviyelerine de çıktığını söyleyelim. Şu an itibariyle bir e, aşağı doğru ivme sürecinde gibi gözüküyor ama Milan'daki toparlama süreci onu e, biraz daha eski gücüne, eski performansına e, getirmiş gibi gözüküyor. Fransa milli takımın alt kategorilerinde forma giydi ama üst yapıda, yani A milli takım diye sevi-, bahsettiğimiz seviyesinde e, forma giymedi. Şu anda oyuncunun, ben de şurada bir şeyi merak ettim. Ee, ona da bir bakmak istiyorum. Menajerlik şirketi, hangi menajerlik şirketi Trabzonspor'un daha önce e, çalıştığı bir firma mı diye merak ettim. Ona bir bakacağım müsaadenizle hemen çabuk çabuk. Ama e, tabii bu sırada bilgi vermeye devam edeyim. Evet, oyuncunun menajerlik şirketiyle daha önce Trabzonspor Kulübü e, bir çalışma yapmamış. Şu anda baktığım, gördüğüm kadarıyla. E, Meite zaten o takımın en önemli çıkış yapan oyuncularından e, bir tanesi olarak da dikkat çekiyor. Hemen toparlayayım yavaş yavaş. E, Bugün iki kilit isim söyledik. İşte biri Meite, biri de Kenan Karaman. Bu iki oyuncu da yine teknik direktör Abdullah Avcı'nın talepleri doğrultusunda transfer hamlesi yapılan, görüşmeler yapılan oyuncular arasında e, yer alıyor. E, Ama şunu söyleyeyim size.
Özellikle e, neden orta saha bu kadar trans orta sahada bu kadar yoğunluk varken transfer hala oraya e, çalışılıyor gibi düşünebilirsiniz. E, sadece o bölge için şu anda görüşülüyor, e, oyuncu bakılıyor ama direkt olarak ilk transferimizi orta sahaya yapalım diye bir hamle söz konusu değil. Şu anda öncelikli transfer bölgeleri sağ bek, sol bek, sağ kanat, forvet. Yani bu dört mevki, forvete iki transfer bu arada öncelikle. Ondan sonra e, sol kanat, orta saha, belki ihtiyaca göre kaleci veya ofansif orta saha bölgelerine de oyuncu bakılacak. Yani dediğim gibi öncelik sırası sağ bek, sol bek, sağ kanat ve forvet olarak belirlenmiş durumda. Onun dışında şu anda diğer bölgelere de alternatif oyuncular bakılıyor. İşte sol kanata, orta sahaya ve kaleci veya ofansif orta saha mevkilerine yedi sekiz transferden bahsediyoruz. Tabii ki çok kolay bir transfer süreci olmayacak ama görünen o ki biz de çok fazla transfer haberi yapıyor olacağız. Tabii yaptığımız tüm transfer haberlerinin gerçekleşmesi mümkün değil. Bazı oyuncularla görüşme aşamasında belki transfer süreci kopacak, belki imza aşamasında bazı sorunlar yaşanacak. Ama umarım bunun gerçekleşme ihtimali çok zor. Ama umarım belki tarihimizde ilk kez, Trabzonspor tarihinde ilk kez transferler kamp sürecine yetişir. Çünkü bu sefer biraz daha erken başlandı ve teknik ekip bu sefer sürecin içerisinde aktif olarak rol alıyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, yorumlarda da siz Kenan ve Meite hamlelerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle Meite Salih Uçan arasında bir tercih yapılması durumu olursa siz hangisini tercih edersiniz? Bunları da belirtirseniz e, biz de oradan sizin görüşlerinizi de en azından e, beklentilerinizi de okuyor oluruz. Meraklarımızı gidermiş oluruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.